Burası Misket Pazarı.
Birebir doğal efendim, buyurun. Abi 4 tane 100, 4 tane.
Aldırsana.
Doğal, organik efendim. Köy ürünleri doğal.
Doğal değil mi abi?
Evet. %100 doğal. Şekere, tansiyona, kalbe birebir.
Abi mısır güzel, mısır çok güzel.
Mısır da çok güzel, evet. Yerli çok güzel.
İlyas abi gerçekten güzel. Taze bazlamaların da gelmiş.
Taze bazlamamız da geldi. Her şeyimiz taze süper.
Of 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 of. Aluç değil mi?
Alıç.
Tamam. İlyas abi alıcı pazara getirmiş. İlyas abi tanesi kaçtı, kilosu kaç lira?
Tanesi 50 lira, kilosu 100 lira efendim.
100 lira.
Evet.
Çok güzel abi. <laughs> Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Evet, şifa diye getirdik müşterimize.
Şifa.
Şifa, aynen doğal.
Yozgat'ın değil mi?
Kadışehri, Yozgat.
Kadışehir'in. He.
Evet.
Tamam abi.
Dağlardan, ormanlardan toplayıp organik.
Getir. Organik değil mi abi?
Evet.
Teşekkür ederim abi.
Güle güle efendim. 50 50 50.
Ha. İlyas abinin. Bir de şöyle bir şey. 60 lira, 70 lira. Tezgahta yerini almış. Hı.
Haydi yap turşunu çatlat komşun abi.
Her zaman
Şöyle vereceğim, bunu kesmeyeceğim. Ben biliyorum.
Atilla abi kolay gelsin, bereketli olsun, güzel insandır. Atilla abi turşuluk malzemeleri çıkmış, biraz nasıl tuzlu gibi geliyor ya.
Abi turşuluk malzemeler çıktı. Fiyat olarak tuzlu gelebilir ama şu haliyle ayaz yemeden alırsan yaparsan turşunun da sıkıntı olmaz.
Evet.
Şimdi ayaz yiyecek, bakın bakın bakın.
Evet Atilla abi.
Sabahleyin ben baktım arabanın camı buz tutmuş.
Evet. Sabahleyin değil mi bugün sabah?
Evet abi.
Ha, erkenden alırlarsa diyorsun.
Evet abi, şimdi buz tutmuş alırsın salatalığı.
Evet.
Fiyatı bugün 70 lira olan salatalığı fazla sürmez, 15 gün sonra 30 liraya alırsın. O turşun erirse yapacak bir şey yok.
Yok.
Erir turşun yani.
Atilla abi de gerçekten kahvaltılık salatalığı getirmiş. Atilla abi fiyatlar nasıl pazarda?
Abi pazarda fiyatlar iyi. Pazarın fiyatları her zaman iyidir. Günlük fiyattır.
Evet. Günlük fiyat doğru söylüyorsun.
Domates 15 lira.
Domates 15 lira.
Patlıcan 25 lira. Buyur.
Of of of.
Salatalık niye pahalı? Turşuluk zamanı. Millet bundan turşu
Ha ondan mı pahalandı salatalık abi Atilla abi?
maalesef.
Evet.
Yani biz diyoruz ki bundan turşu olmaz. Ben yaparsam olur diyor. Yap o zaman. Buyur ye.
<laughs>
15-20 lira salatalık 30 lira abi.
30 lira Atilla abi. Kolay gelsin Atilla abi, canına yerim.
Zamlanmasının nedeni turşu zamanı.
Evet.
Bu yemelik salatalık. Bundan turşu olmaz.
Bununla kahvaltılık salatası, çoban salatası. Ama sen diyor ki domates, ayaş domatesi 15 diyor yani.
Ama yapıyor. Kesinlikle yaş domates 15 lira. Bu hafta da son.
Bu hafta da son diyor değil mi?
Evet, kral burada abi.
Dur. Domatesi. Özellikle Atilla abi. Niye Atilla abi zepsesi kendi?
Atilla abinin de dürüst, sebze de dürüst, güzel. Her şey güzel. Atilla Bey pazarın en dürüst insanlarından.
15 domates pahalı değil mi?
Atilla Bey de pahalı değil ama tabii ki başka piyasa genel öyle ama gerçekten de normal normal şey yapıyor yani.
Evet. Piyasa geneli öyle, doğru. Doğru. Piyasa. Evet, doğru söylüyor ablam. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Atilla Bey malında iyisini getiriyor.
<laughs> Konu zamanı nasıl, işler nasıl abi?
Vallahi abi işler iş yok.
Tüketim mi yok diyor.
Geçen sene bu 100 liraydı, bu sene 70 lira.
Geçen sene bu turşu.
100 liraydı bu. Ha vallahi.
Şuna bak gerçekten abi. Dün de ben pazarın birinde 80 liraydı.
Bak 2 numara geçen sene 70 liraydı, 80 liraydı, bu sene 50 lira bak.
Salatalık, turşu kelek 50 lira.
Çeyrek 50 lira.
Acur.
50.
Öbür turşuluklar.
50.
Lahana da senin.
Lahana yan taraf.
Yan tarafın abi. Anneciğim fiyatlar bak ne güzel.
Kaçmış?
Bak 70 lira. Bak çok güzel var. Tam turşuluk.
Yani kaliteli mal.
Şu?
Bu da 50 lira.
Öyle şey değil. Her şey A kalite.
Ama gerçek. Hoş geldin pazara. Nasıl pazarın fiyatı nasıl? Geneli nasıl baktın?
Vallahi çok pahalı.
Evet.
Yani herkes mümkün değil bu fiyata alıp da yiyemez. Yazık, herkes şuna bak.
Gez.
Anca fiyatlara bakıp geçiyorlar. Başka hiç alışveriş şey.
Emekler kilo veriyor diyorlar değil mi?
Doğru.
He.
Yani gariban iyice ezildi, iyice ezildi, iyice küçüldü. Bakalım nereye kadar. Allah yardımcımız olsun.
Kastamonu sarımsak 120 lira. Sirke kaç lira sevgili abim? 100 lira. Turşuluk tuzları 30 lira. 30 lira.
Anası.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ederim abim benim.
Kışlık lahana yerini almış.
Aldı. Bu lahanadan kabuska yapacaksın, sarma yapacaksın, dolma yapacaksın, turşu yapacaksın.
Zeytinyağlı var. Turşu da oluyor değil mi? Boş yok diyorsun.
Oo, benim annem bir turşu yapıyor bundan var ya, yemede yanında yat vallahi. Efsane.
Tezgahta ne var bugün başka?
Bugün mısırımız var, yeşilliğimiz var, kavunumuz var.
Ne?
Turşuya kereviz.
Nasıl fiyatlar nasıl?
En güzeli şimdi geliyor.
Normal. Normal. Çok güzel. İyi. Evet paşam, pırasa kaç lira yine o da almış yerini.
Pırasa 50 lira.
Ispanak.
Ispanak 30 lira.
Kolay gelsin abi. Karnabahar.
Karnabahar zam şampiyonumuz karnabahar.
Bu sene.
Evet, şu anda zam şampiyonu. Kilosu 180.
Karnabaharın.
Evet. Beyaz.
Kilosu kaç lira?
Bunun kilosu 180 lira. Şu anda altınla yarışıyor. Beyaz altın. Bunun adı da beyaz altın.
Beyaz alt. Demek ki sağlığa demek ki.
Aynen öyle. Çok faydalı. Çok faydalı.
Evet, evet.
Doğal antibiyotik ya.
Doğal.
Doğal antibiyotik.
<laughs>
Bunu yiyen var ya 10 yaş gençleşiyor.
Evet abi. Yeşillikler nasıl paşam?
Yeşillikler aynı. Stabil. 15 lira demeti.
15. Karnım
Kıvırcık da 60'tır. Bugün seni dinleyip gelenlere 50 liraya vereceğim.
50 lira yapacağım. Kavun
10 lira indirim yapacağım. Kavun 20 lira.
20 lira. Tamam.
Aynen.
Malzemesi sarımsağın kilosunu görüyorsunuz.
Ne konuşacağım? Bir de amcam konuş.
<laughs> Tamam konuşun. Abi. Evet İsa abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Ne olasın?
Turşuluk malzeme getirmişsin. Limon kaç lira?
Limon 70 lira.
Barbunya, bamya
Bamya 140 lira, bamya 100 lira.
100 lira. Hı hı. Bu turşularda kullanıyormuş abi, doğru mu?
Oluyor abi.
Turşuyla değil mi abi? Hı. Sarımsak.
Sarımsak da turşuluk.
O da turşuluk. Sarımsak da abi. Kaç çeşit sarımsak?
Fiyatları 120'den başlıyor, 150'ye var, 100 liraya var, 120'ye var, 200'e var.
200 lira var. Çok güzel abi.
Ablalarımla konuş. Kolay oldu da.
Abicim kolay gelsin, bereketli olsun. Nasıl fiyatlar nasıl pazarda?
Çok efendim.
Fiyatlar biraz fazla.
Tam adamını.
Genelde olsun abi, konuşsun abi, güzel insan. Tamam. Abi genelde sebze meyve pahalı. Nasıl? Genelde hangi?
Valla meyve sebze mevsimine göre şu an için normal ama pardon sebzeler normalde meyve çok pahalı. Yani alım gücümüz yok.
Bu sene üzüm yemedik değil mi?
Zaten görüyorsunuz bakın şurada.
Evet. Bu çanta ne buldu?
Hiç meyve yok.
Evet.
Alamıyoruz. Emekliyiz. Emeklinin de şartları malum.
Sizin de abi elinizde en büyük koz sizin elinizde.
Ulan benim sıkım ya.
Sıvar.
Ha domates var kalksan.
Evet, domates de koysan evet.
Domates de 50 liradan. 5 kilo alsa 250, 5 kilo da olsa.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Bir şey param yok, alamıyorum ki ben almadım bir şey. Param yok.
Emekli değil misin?
Yok yok. Her böyle adamlar.
Normal yani. Parası olan her şeyi alabilir. Doğru mu?
Enerji Bakanı dedi ki bu sene dedi, kışın dedi, doğalgaza zam yok dedi. Sen de bir emeklisin.
Kimse memnun değil.
Vallahi doğalgaza zam yok dedi. Şimdi şöyle ben şöyle söyleyeyim size. Bundan 2 sene 3 sene önce Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması var. Karadeniz'de doğalgaz bulundu denildi. Açın vanaları dedi. Muslukları açar gibi, suyu açar gibi vanaları açın dedi değil mi?
Amerika'yla mı anlaştık diyorum şimdi?
Nasıl?
Amerika'yla mı anlaştık şimdi doğalgazda?
Vallahi Amerika'yla anlaştık gibi görünüyor ama Rusya'dan gelen gaz ne olacak? Vanalar kapanırsa bu fiyatlar ne olacak? Hani bizim ülkemizde doğalgaz çıkıyordu.
Evet.
Hani ne oldu? Nerede bu doğalgaz? Açın vanaları diyordu değil mi?
Evet.
Vanaları nerede açıyoruz ya? Yemin ediyorum bak Allah canımı alsın yalanım varsa. Kış boyu vallahi diyorum, yemin ediyorum bir hafta doğalgazı yakamıyorum. Bak yemin ediyorum size. Bir hafta yakamıyorum. Niye? Pahalı. Emekliyim, gücüm yetmiyor.
Doğru.
Gücüm yetmiyor. Yani bu ne olacak, nereye kadar gidecek bilmiyorum.
Abi geliyor ya, zaman geliyor, hiç kafam yok. Rahat ol.
Vallahi gel.
3 milyara mal oluyor.
Kaç liraya mal oluyor abi?
3 milyara.
Ya bir daha geç.
Allah.
Kaç, ne katıyorsunuz?
60'ta ne yapar?
Ne 60'ı ya? 100 liralık var, 60 liralık var.
Ha 100 liralık 10 kilo alsa turşu 1000 lira.
Milyar.
Evet.
2 kilo biber alsa 1300. 2 kilo kelek alsa 1900. 2 kilo acur alsa 3200.
Doğru.
Aa, bir de havucu var, dereotusu var, sarımsağı var. Aa, 3,5 milyar, aha 4 milyara 10 kilo oldu. Nasıl oluyormuş?
Doğru doğru.
Ben yalan mı konuşuyorum?
Doğal.
Adamı çek de bir koca bulsun kendine.
Tamam.
Ablamı çek, ablamı çek.
Abi kolay gelsin. Yeni mahsul mü?
Sağ ol, hoş geldin. Evet, yeni mahsul pekmezlerimiz.
Pul biber kaç lira?
Ballar. Pul biber 200 lira.
Esas kökümüz Nevşehir.
Orası siz o zaman Bektaşısınız.
Bektaşi, tabii öz Bektaşi. Bektaşiler zaten ehli sünnet.
Ehli sünnet yarısı değil.
Esas Bektaşiler ehli sünnet.
Ya yok abi, doğru bak abi.
Esas Bektaşiler, bak esas Bektaşiler ehli sünnet.
Yarısı değil.
Ya esas
Şimdi bunlar devşirme.
Yok yok.
Kolay gelsin abicim, bereketli olsun. Turşuluk domates gelmiş. Tezgahta yerini almış. Ne güzel bak, seç diye bir de abi.
Bir de fiyatlarımız uygun yani. Bu sene çok ucuz vallahi. Fiyatlar gerçekten uygun. Bak normalde geçen sene bir numara 100, 110 lira, 120 liraydı.
Sen öyle diyorsun abi.
2 numara 80'li, 2 numara 50 lira, 60'tı.
Kurşun
Bu sene bak fiyatlar çok düşük.
Gördüm.
60'a var, 40'a var, 30'a var.
Bu da kullanılıyor turşuya değil mi abi, turşu gider bu da.
Aynen.
Tamam ne? Lan turşuyu kullanıyor mu? Dostum.
Sağ ol, Allah razı olsun abi, gel.
Ne var ne yok abicim?
Allah razı olsun abi, bak görüyorsun işte. Güzel yemek yiyoruz, en güzel doğal yemek yiyoruz. Doğal tüketiyoruz.
Evet.
İşte görüyorsun. Elhamdülillah. Allah Elhamdülillah.
Nasıl işler, nasıl babacığım?
İşleri iyi abi, şükür.
Hı.
Ağzına bereket.
Of.
Allah devlete millete el açtırmasın, kendi kazancımızı yedirsin diyoruz. Çok şükür Mevla'ya.
Evet. Evet.
Helaldan kazanıyoruz, helala sarf ediyoruz. Ama içimiz kan ağlıyor Gazze için. İzin versene de şu kafirleri bir kırsam geçsem. Şu bıçakla kırsam, şu bıçakla. O Netanyahu'yla var ya.
Evet.
Onlar gavurları şu bıçağla bir kırsam geçsem. Geceleri uyku tutmuyor beni. Onlar gördükçe yüreklerim parçalanıyor. Yemekler, lokmalar boğazımdan geçmiyor.
Ekmeği mi koyun arasına babacığım?
Ekmeğin arasına koyup yiyeceğiz abi. Allah zalimlere fırsat vermesin inşallah.
Evet.
Ordumuza güç, kuvvet, kudret versin.
Amin, amin, amin. Allah razı olsun.
Başımızdaki idarecilere Allah güç, kuvvet versin.
Evet.
Kur'an-ı Azimüşşan'dan şuurlananlardan olalım hepimiz.
Allah razı olsun.
Cümlemiz Cumhurbaşkanımızdan şu an tabana kadar. Allah cihat şuuru versin.
Zaten
İnşallah askerimizi, polisimizi muhafaza etsin inşallah.
Bahçeli bir açıklama yaptı. Evet.
Bahçeli çok güzel bir açıklama yaptı. Çok çok sevdiğim konuşmasını, Allah ondan da razı olsun.
Ha, korku. Teşekkür ederim babacığım.
Amerika'yla ne işimiz var ya? Biz bağımsız Osmanlı devleti olacağız.
Ha?
Bağımsız da olacağız, bağımsız. Çin'den dedi Rusya'yla olalım. Ne işimiz var Amerika'nın?
İşte bu.
Geçtiğimizi esrarla, eroinle bitirdiler. Teknolojide ileri gittiler. Bizim Müslümanlar uyuyor.
<laughs> Evet.
Allah uyananlardan et ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i uyart ya Rabbi inşallah ya.
Amin. Ağzına sağlık babacığım.
Kurban olayım, Allah uyarsın şu milleti inşallah da.
<laughs>
Kur'an ve sünnet üzere sarılıp kafirleri kıralım gidelim.
Abim turşuluk sirke. Evet, pazarda bol turşuluk var.
Değil mi? 5 kilo alacağım bundan.
Pazarda bol turşuluk var diyor. 10 kilo turşuluk 1 milyar diyorsun değil mi?
Yok turşu bak 10 kiloluk turşuluk 1 milyarı buluyormuş diyor.
Şimdi Vatandaş 10 kilo turşuluk alıp bir sene yiyecek.
evet paşam.
Bir seneye böldüğü zaman bunun kilosu 10 kuruşa 1 liraya gelmiyor.
İşte ama
bir mekana git bir bardak çay iç 50 milyon lira veriyorsun. Bir kilo çay parası.
Günlükte adam günlük parasına bakıyor ama.
Orası öyle ama yapacak bir şey yok yani. Hayat şartları bu kadar bizim için kolay ama sizin için zor görünüyor.
Evet evet doğru söylüyor.
Sadece müşterilere ne yapması lazım biliyor musun? Yer değiştirmemiz lazım. Üzümü ne kadar aldınız hanımefendi markette?
60.
Heh, bak pazarda da 60.
Elimle
Gel.
Elinle seçtin ne oluyor? Sihirbazlık mı oluyor? Ne oluyor? Yarım saat sonra 50 lira. Bir yarım saat sonra 40 lira.
Bu üzüm değil mi hocam?
Ha. Marketten almış 40 liraya. Hadi al bakalım. Pazara niye geldin?
Emekli misin babacığım?
80 lira nerede diyor?
Emekliyim.
Amca neresi diyor?
Orada var bir iki
Baba kurban olayım. Antep üzümüyle Gevrek Konya üzümüyle niye bir tutuyorsun? Elini öptün.
Konya üzümü.
Tezgaha koyma. Tane üzüm yapma ya.
Bu Konya üzümü paşam değil mi?
Tabii canım şöyle bir tane bir gitti.
Sağ ol, hoş geldin.
Bugün tezgah kalabalık toprağım.
Evet.
Nasıl işler nasıl?
Elhamdülillah iyi, çok şükür.
Çok şükür. Abi sen bir daha kendini tanıtsana, nerelisin?
Yozgat-Şefaatli Akçami köyündenim.
Evet, bu mesleği kaç yıldır yapıyorsun?
Bu mesleği 20 senedir yapıyorum.
Evet abi.
20 senedir bu işlerle uğraşıyoruz.
Of of of.
İşlerimiz çok çok şükür. İşlerden de memnunuz. İdare ediyoruz.
Allah razı olsun abi. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Tüm ibiş. Evet arkadaşlar, turşuluk malzemesi. Abim de burada tekstille uğraşıyor değil mi? Malatyalısın.
Biz Malatyalıyız.
Malatyalısın abi. Nasıl işler nasıl?
İşlerim çok iyi benim.
Çok. Gel bakalım sen turşu kurdun bu sene.
Turşuyu bizim hanım beceremiyor ya.
Beceremiyor.
Kaynanamasa becerir de hanım beceremiyor için turşuyu biz almıyoruz.
<laughs> Almıyor.
Birader yapıyor bak, yengem yapıyor.
Oo, çok güzel.
Ama ben almadım. Ben turşu için pek şey yapamıyorum.
Tuz kaç lira abim? Tuz?
Tuz ucuz ya. Ucuz. Kaç?
50 lira 3 kilo.
3 kilosu 50 lira. Sirke 5.
5 kiloluk 150 lira.
150 lira. Nor 2 litre.
Evet.
150 lira. Biber 120.
2 litreli 70 lira.
70 lira.
5 kilolu 5 litreli 150 lira.
Sarımsak 100 lira.
Sarımsak ucuz.
Demek 10 kilo. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Abi bereketli olsun. Bura hangi pazar abi bura?
Bura Mamak Misket Mahallesi.
Misket Mahallesi. Nasıl işler nasıl abi?
Şükür elhamdülillah. Şükür ağzına bereket elhamdülillah. Mevla veriyor şükür. Zenginliğin en güzel kanaat etmektir. Biz de kanaat ediyoruz, Mevla veriyor. Ağzına bereket.
Teşekkür ederim abim.
Sen de sağ olasın. Ağzına sağlık, ayağına sağlık. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Çok şükür.
30 lira. 30 lira. Akşama ne kaç olur abi abi?
Akşama 25 olur.
<laughs> 20 Ama domates bu kızarır da değil mi abi?
olur. Kafa attıkça düşüreceğiz.
Abi sen nerelisin? Ya. Evet, turşulu malzeme pazarda yerini almış.
Kaç para mal olur?
En son 2 sene
<laughs>